Şu anda sözün bittiği yerdeyiz. Ayşe toplumumuz bugün Türkiye'nin birçok ilinde davul ve zurnayla geçim sağlayan bir halkız. Ve davulumuz zurnamız olmadığı zaman hiçbir yerde bir söz hakkımız yok. Biliyorsunuz ki işte düğünlere giderek geçimlerini sağlıyor Ayşetimiz. Şu anda pandemiden dolayı tamamen durdu. Ve şu anda Ayşetimizin gelir kaynağı olmadığı için düğünle geçim sağlıyor. Pandemide müzik susmasın diye bir şey yapıldı. Yani ne yazık ki o programa giremedi bizim aşiretimiz. Çoğu işte görüyorsunuz şey yapamıyor yani birçoğu ilkokul mezunu değil ve sisteme giremiyorlar. İşte e-mail istiyorlar ve video işte bunun gibi sisteme giremedikleri için buradan yararlanamadılar. Ama aşiretimizin istediği bakanlığımızdan ve büyük devlet büyüklerimizden mağduriyetlerinin giderilmesini istiyorlar. Düğünler yok, mağduruz ve şu anda da en çok istediğimiz bizlerin düğünlerinin açılması ve bir de pandemiden alamayan vatandaşlarımız, aşiretimiz mağduriyetinin giderilmesini arz ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederim. İyi mi?